Testosteron hormonu eksikliği çoğu zaman erkeklerde görülen önemli sağlık problemlerinden bir tanesi. Dolayısıyla bunu tedavi edilirken bilinmesi gereken ya da hatırlatmak istediğim önemli özel noktalar var. Bir defa ilaçla bu tedaviye başlamadan önce mutlaka bir hekiminiz sizden kan tetkiki isteyecektir. Bu kan değerlerinde CBC dediğimiz, yani burada hemoglobin ve hematokrit düzeylerinin önem arz ediyor. Bu değerlerin başlangıçta bilinmesi, tedavi öncesi düzeylerinin bilinmesi oldukça önemli. Çünkü ilaçtan sonra değişecektir. Ya da karaciğer fonksiyon testleri yine bu konuda oldukça mutlaka öncesinde bakılması gereken ya da bilinmesi gereken durumları oluşturuyor. Bir takım böyle kan parametrelerini tedavi öncesinde bakılması çok önemli ve kullandıktan sonraki dönemde de bu parametrelerin etkilenip etkilenmediği ya da hangi düzeyde etkilendiklerinin bilinmesi gerekiyor. Bir diğer husus, testosteron düzeyi uzun süreli kullanıldığı zaman ve optimal aralığın çok dışına çıktığı zaman sperm fonksiyonlarını olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle mutlaka bir hekim kontrolünde ve gözetiminde testosteron kullanılmalı ve o testosteron düzeyinde optimal limitler arasında laboratuvarda belirlenen sınırlar içerisinde hekim tarafından tutulması gerekiyor. Bir diğer vurgulamak istediğim konu, eğer çocuk sahibi olacaksanız, genç bir erkekseniz, bekarsanız ya da evliyseniz ama çocuk sahibi olmak istiyorsanız lütfen dışarıdan alınan bir testosteron preparatı kullanmayın ya da aktarlara giderek bu testosteronu yükseltiyor şeklinde verilen bir takım macun vesaire filan gibi bu tip şeyleri kullanmayın. Neden? Çünkü eğer genç, bekar ya da evli ama çocuk beklentisi olan erkekler dışarıdan testosteron replasmanı aldıkları zaman üreme potansiyelleri azalıyor, sperm fonksiyonları bozulabiliyor. Dolayısıyla bu konuda özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Bir diğer dikkat edilmesi gereken de bildiğimiz gibi geç başlangıçlı hipogonadizm durumları var. Yani yaşla birlikte daha sonradan ortaya çıkan testosteron eksikliği durumunda dikkat etmemiz gereken, yani yaşınız 50'nin üzerinde ise ve testosteron eksikliği nedeniyle size doktorunuz ya da bir başkası testosteron almanız gerektiğini söylediğinde bakmamız gereken önemli tetkiklerden bir tanesi de mutlaka PSA düzeyi. Çünkü PSA düzeyine bakmadan ve parmakla bir prostat muayenesi yapılmadan aldığınız durumda şayet varsa olası bir prostat kanserini <clears throat> daha da tetikleyici bir sıkıntı içerisine girebiliriz. Bu gibi testosteron preparat kullanırken dikkat etmemiz gereken önemli hususlar var.